Basın mensuplarımız buradalar. Basın açıklamamızı yapacağız inşallah. Hazır olduğunuz zaman başlayabiliriz.
Evet, eğitim öğretimde müfredat değiştirmek güzel bir şey. Ancak biz yıllardır şunu söyledik. Şuurlu Öğretmenler Derneği Genel Merkezi olarak eğitim öğretimin sorunlarının çare olması ümidiyle diğer görüşlerimizi şu şekilde paylaşıyoruz. Bunu eğitim nedeniyle okullarımızda devam mecburiyetinde bırakmak yerine mesleki eğitim merkezlerine yönlendirilerek hem öğrencilerin erken yaşta meslek edinmesine fırsat verilmeli. CİMER şikayetleri, öğretmene gü- güven koruyan, sıkıntı veren Şuurlu Öğretmenler Derneği olarak kuruluşumuzdan bugüne kadar yurt genelindeki şubelerimizle beraber ahlak ve maneviyat sahibi nesiller yetiştirmek gayemizdir.
Kıymetli şube başkanlarım, değerli basın mensupları, Eylül ayı toplantımıza, şube başkanları toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğitimde değişen bir şey yok. Şuurlu Öğretmenler Derneği olarak Eylül ayı şube başkanları toplantımızı başlatmış bulunuyoruz. Eğitim camiası, dernek yöneticilerimiz ve basın mensuplarımıza hoş geldiniz diyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına başlamış bulunuyoruz. Ancak ilk gündem maddemiz maalesef bombalarla uyanan, hayata veda eden Gazze'li çocuklar ve Filistin. Değil eğitim hakkı, yaşam hakkı, barınma hakkı, benzeri hakları terör devleti İsrail tarafından elinden alınan on binlerce öğrenci ve öğretmenin acısıyla karşı karşıyayız. Şu paylaşacağım rakamlar bu acının ne derece olduğunu göstermektedir. Soykırımın başlamasından bu yana hastanelere ulaştırılan şehit sayısı en az on altı bin altı yüz yetmiş üçü çocuk, on bir bin yedi, on bir bin iki yüz yetmişi kadın olmak üzere kırk bin yedi yüz seksen altı. Yaralı sayısı ise doksan dört bin iki yüz yirmi dört oldu. Şehit edilenlerin, yaralananların yüzde yetmişten fazlası çocuklar ve kadınlardan oluşuyor. Filistin Merkezi İstatistik Bürosu Gazze şeridinde her saat dört çocuğun şehit olduğunu belirtmektedir. Filistin'de yüzlerce çocuk eğitim öğretimden mahrum. Yüzlerce öğretmen şehit oldu. Filistin'de olup bitenleri burada anlatmak mümkün değil. Maalesef İslam ülkelerinin yöneticileri ve İslam ülkeleri Filistin'i koruma, kollama konusunda sınıfta kalmıştır. Aynı şekilde Batılı devletler de sınıfta kalmıştır. Geçmişi zulümle abad olmuş memleketler. Bu zulüm batılı ülkelerin çocuklarına yapılsaydı durum ne olurdu acaba?
İşte Batı'nın insan hakları, çocuk hakları, kadın hakları, demokrasi ve özgürlük anlayışı bu. Merhum rahmetli Erbakan hocamızın deyişiyle İsrail laftan değil, güçten anlar. İsrail kınamakla değil, ancak güçlü yatırımlarla durdurulabilir. Rabbim Filistinli, Gazze'li şehitlerimize ve cihad eden kardeşlerimize zafer nasip eylesin. Bizleri de onlarla beraber onların davasına sahip çıkmayı nasip etsin. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar. Bu pazartesi okullarımız açılıyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına başlıyoruz. bir milyon iki yüz yirmi beş bin anaokulu öğrencisi, beş milyon ilkokul öğrencisi, beş milyon ortaokul ve İmam Hatip öğrencisi, altı milyon lise ve İmam Hatip öğrencileri ve meslek liseleri, bir milyondan fazla da özel okullarda olmak üzere on dokuz milyon iki yüz altı bin dokuz yüz kırk sekiz öğrenciyle yeni döneme Bismillah diyoruz. İlk tavsiyemiz annelere, velilere olacaktır, babalara olacaktır. Çocukların eğitildiği ve bilgi edinildiği en önemli ilk mekan okul ve tek yöneticisi, yetiştiricisi aslında anneler ve babalardır. Çocuğun dünyaya gözünü açtığı, isimlerini cisimlerini öğrettiği, çevresini tanıdığı, okula gelmeden önce olumlu ya da olumsuz davranışları kazandığı aile ortamı da çocuklar için aslında bir okuldur. Anne babalar da bu okulun ilk öğretmenleridir. Bu sebeple her ebeveyn evde çocuklarının gelişimine ve yetişmesine gerekli hassasiyeti göstermelidir. Eğitim öğretimde müfredat değişikliği yapılmış, bir, beş ve dokuzuncu sınıflarda yeni sistem uygulanmaya başlanmaktadır. Ancak aceleye getirilmiş ve henüz yetiştirilmemiş programlarla beraber hızlı bir şekilde giriş yapıldı. Geçen hafta uyum haftası olması gerekirken programların birbirine çakışması neticesinde maalesef okullarda bir kargaşa meydana geldi. Evet, eğitim öğretimde müfredat değiştirmek güzel bir şey. Ancak biz yıllardır şunu söyledik. Milli manevi değerlere dayalı, yerli ve milli bir modelin oluşması için uğraştık. Ama maalesef bu konuda sınıfta kaldık gene. Bakanlığımız ana sınıfından itibaren ilkokullarda birinci sınıftan itibaren din kültürü ve ahlak eğitiminin konmasını istememize rağmen maalesef konulamamıştır.
Batıcı eğitim öğretim sistemi halen devam etmektedir. Yetişen nesillerdeki şiddetin, madde bağımlılığın, tacizin kaynağı insan fıtratı dikkate alınmadan verilen ruhsuz eğitimdir. Şuurdan yoksun eğitim sistemiyle gençlerin istikbale matuf hayalleri yıkılmakta, geleceği karartmakta, yarınlara kaygı bak- kaygıyla bakan gençler yetişmekte. Taklitçi eğitim sistemiyle öfkeler kontrol altına alınamamakta, aile içi terbiyesi sağlanamamakta, sosyal iletişim becerileri zayıf nesiller yetişmektedir. Özellikle kontrolsüz internet kullanımı, cinsel içerikli T V programları, şiddet konulu film ve diziler, aile yapısını yozlaştıran magazin, ölüm, intihar, cinayet haberlerinin pervasızca yayınlanması, sistemi zaafa uğratan ve her türlü bağımlılığı, şiddeti, tacizi körükleyen, ahlaki erozyonu ve manevi tahribatı artıran sebeplerin bazılarıdır. Her gelen Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Bakanı'nın sistem değişikliğiyle ortaya attığı neredeyse deneme haline gelen eğitim sistemimiz maalesef köklü çözümler üretilememektedir. Bundan kurtarma, kurtulmanın yolu eğitim sistemimizin özüne dönmesidir. Milli eğitim sistemimiz iki yüz yıldır peşinde olup gittiği, devam ettiği batıcı, taklitçi, batı taklitçisi Avrupa eğitim sisteminin devamını sağlamaktadır. Bundan vazgeçmediğimiz sürece olumlu bir sonuç almak mümkün değildir. Milletimizin inanç, ahlak ve kültürünü temel alan milli ve manevi değerlere dayalı eğitim sistemi yeniden planlanmalı ve uygulamaya geçirilmelidir. Eğitim öğretimde düzlüğe çıkmak için acilen aslında bir Hristiyan birliği olan Avrupa Birliği'nin eğitim politikalarından ve Avrupa projelerinden derhal vazgeçilmelidir. Bu sene az sayıda öğretmenin ataması yapılması bizleri üzmektedir. Henüz ataması yapılmayan, mülakatı yapılan öğretmenler sırada beklemektedir. Defalarca söylememize rağmen mülakat sisteminin kaldırılmasını istedik ama maalesef bakanlık kaldırmadı. Boş geçen dersler maalesef ücretli öğretmenlerimizle doldurulmaktadır. Ücretli öğretmenlik Türkiye'de neredeyse kast sistemini andıran bir sisteme dönüşmüştür. Sözleşmeli, ücretli, kadrolu ayrımı bir an önce kaldırılmalıdır. Eğitimde başarı sağlamanın iksiri moral ve motivasyondur. Bu sebeple öğretmenler arasındaki bu ayrım ortadan kaldırılmalıdır. Şuurlu Öğretmenler Derneği Genel Merkezi olarak eğitim öğretimin sorunlarının çare olması ümidiyle diğer görüşlerimizi şu şekilde paylaşıyoruz.
Temel eğitimden sonra okumak istemeyen öğrencileri zorunlu eğitim nedeniyle okullarımızda devam mecburiyetinde bırakmak yerine mesleki eğitim merkezlerine yönlendirilerek hem öğrencilerin erken yaşta meslek edinmesine fırsat verilmeli hem de, hem de orta öğretimde kalitenin düşmesine engel olunmalıdır. Öğretmenlerin anne baba gibi diğer değer görmesi gereken cimer şikayetleri, öğretmene gü- güven koruyan, sıkıntı veren, öğretmeni sıkıştıran bir takım mevzuatlar kaldırılmalıdır. Öğretmen eğitimin merkezine alınmalı, öğrenci ve veli karşısında mağdur edilmemelidir. Şuurlu Öğretmenler Derneği olarak kuruluşumuzdan bugüne kadar yurt genelindeki şubelerimizle beraber okullarımızda yeryüzünü ifsad eden değil, imar eden merhamet sahibi, ahlak ve maneviyat sahibi nesiller yetiştirmek gayemizdir. Çalışmalarımızın ana gayesi budur. Bütün önerici, önerilerimiz, idarecilerimizin hakkaniyetle iş yapmaları, katkı sunmak için özellikle bu manada bütün öğretmenlerimizi, eğitim camiamızı yeni eğitim öğretimde başarılı olması için tebrik ediyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Katılımınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Evet kardeşler, Allah razı olsun. Burada ilk, ilk Haber'den ve T V beş'ten ve aynı zamanda Rehber T V'den kardeşlerimiz katıldılar. Her zaman bizimle beraber oluyorlar bu manada. Ben arkadaşlarımıza, kardeşlerimize teşekkür ederim. Sağ olsunlar, bizim gözümüz kulağımız oluyorlar. Bu manada gerekeni yapıyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Evet.